Evet canlarım, yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz efendim. Umarım keyifleriniz yerindedir. Biraz uzun bir ara oldu ama diğer bölüm hızlı gelecek, sözüm olsun. Bu arada oyuna girerken bir şey fark ettim. Ulan ben bu kuru kafaya aşırı benzemiyor muyum? Bak şimdi. Bir tek sakal fazla yani. Şöyle. Neyse buyursunlar başlayalım. Elim ayağım tutuyor. Bayağıdır oynayamadım Graveyard'ı. Evet, yapılacaklar listem kabarık. Kardeşim. Bu arada tüccar hangi gün geliyordu ya? Bugün gidip bir bakalım. Aha. Bugün geliyormuş, tamam. Nice. Şimdi İpeği burayı satıyor ama bayağı pahalıya satıyor ya. Bir gümüşe satıyor anasını satayım. Gerçi adamın bir altını var. Bir gümüş nedir yani? Benim parayı birazcık daha iyi kasmam lazım. Neyse bulacağız, onu da bir yolunu bulacağız. Üstümde defin belgesi iki tane var. Onları satalım. Olmadı iki tane ipek alayım ya. Hazır tüccarı yakalamışken. Sat ikisini de gitsin. İyi, üç, üç buçuk gümüşümüz oldu. Evet reis. Ticaret. Senden iki tane ipek alayım ben. Güzel. İleride elmas falan da satıyor bak. Dur bakayım. Başka ne satıyorsun? Yani şurada göze çarpan bir tek elmas var. Okey, let's go. Şimdi memleketime, güzel evime döneyim. Şimdi ilk olarak görevim şu mezarlığı otuzuncu e, evet otuza getirmek. Şu an kaçtı tekrar bir hatırlayalım. Orada biraz aşağıda kalmışım ya. Şu an daha iyi. Bir tık daha iyi. Evet, kalitesi yirmi beş buranın. Şu sıfır olanları bir halletmek lazım. Çünkü etkisiz yazmışsınız ki haklısınız yani. Şu sıfır olanları ya artıya çekeceğiz ya da komple yakıp kül edeceğiz. Mesela bu beden eksi iki veriyor direkt. Bu eksi üç veriyor. Şunların hepsini halletmem lazım. Ama şu an defin belgesi alamıyorum değil mi? Evet, ceset çıkarma belgesi alamıyorum. Çünkü param yok. Şöyle yapalım. Eve bir ışınlanayım. Biraz yemek satabiliriz ya. Şöyle değerli yemek ne var elimde? Balkabağı çorbası. Mesela şunu sat gitsin. Muhtemelen kullanmak için almıştım da. Ya da kendim mi yaptım hatırlamıyorum. yirmi beş tane havuçlu koketimiz var. Bunları satalım. Onun dışında. Hmm, benim kömürüm de mi bitti? Yoksa buradan almıyor mu? Almıyor. Şöyle yapayım. Şunları bir yerleştirelim. Bir on tane kömür aldım üstüme. Ocağa koyalım. beş tane pancar dilimi yapsın. dört oldu. Hiç sıkıntı yok. Evet. Bu arada havucum var mı? Var. Eşeğini oraya koyalım biraz. Ekinlerim de olmuş. Onları da alacağım. Evet. Bunları da toplayalım. Çiçeği miçeği de burada toplayacağım ya. Şimdilik. Evet. Üstümde olmuştu. Şunları da alalım. Atıkları yerleştirdim. Gübre olacak onlar da. Evet. Şuraya gübrelerimizi koyalım. Tohumlarımı ektim.
Evet, güzel altı tane çıktı yine ya, hiç satın almadan. Yalnız bayağı bir yağmur bastırdı. Sabah oluyor zaten, biraz yatalım. Yalandan uyudum şu an. O yağmur hala devam ediyor. Pancarları üstüme alayım. Han'a gidelim. Gençler saya. Ticaret yap. Şimdi reis. Mesela pişmiş somon. Bunları senden aldım ama yine de satacağım ya. Evet, şöyle yapabilirim bence. Şimdi güzel evime tekrar dön. Aa, burada da bir defin belgesi var. Hmm. Tamam, okey. Bize bol bol ağaç gerekiyor artık. Bu arada mezarlığı otuz yapınca kiliseyi de büyütebileceğiz. Biraz da o yüzden önemli zaten. Şu ağacı da keselim. Zombileri de halledersek bu kütükleri otomatik olarak topluyorlarmış falan filan. Şimdi ben buraya koyacak bir şey yok. Şuraya şunları koyalım. Ulan yağmurun sesine kadar fazla geliyor ya. Yine bağırıyormuşum. Şunu koy. Tamam, koket üstümde kalabilir. Şu suyu da koyayım. Tamam. Tuzu, külü buraya koyuyorum. İpek üstümde kalsın şimdilik. Şuradan sekiz tane kütük yapalım. Şimdi ceset yakma yeri. Burada bir tane inşa edeyim. Birincisi yanarken diğerini, diğeri için madde toplarız. Ağaç marş. En kötü beden hangisi? iki iki, bire bir, bir bir, iki dört bu iyi. üçe üç çok kötü. iki üç, bir dört iyi, bir beş iyi, bir beş iyi. Şöyle yapalım. Şu kötü olandakini aynen bunu çıkartayım. Mesela o onun e, hacını macını buraya koyalım. Kaldır. Evet, ceset çıkarma belgesi alacağız.
Aha, yeni ceset geldi hatta. Tamam, şöyle yapalım. Hemen halledeceğim. Şu şurada bekleyebilir. Aa, <laughs> burada bir cesedimiz varmış zaten. Neyse şurada beklesin. Şunu alalım biz o sırada. Şimdi yağını çıkart. Puan artsın diye. Bir de kanını mı çıkarınca puan artıyordu ya? Aynen. Şu an beş verimliliği var bu cesedin. Aslında deri lazım bana. Mecbur deriyi de alacağım. bire dört kaldı. Yani burada bir şey daha muhtemelen şey yapıyor da. Artı puan veriyor ama ne olduğunu hatırlamıyorum hiç. Evet, buraya taş açı koyalım. Taş mezar çitini koydum. Güzel. yirmi yedi puan olduk. Bir tane ceset geldiği için şurada bir işlem daha yapabilirim. Evet, şimdi şunun parçalarının hepsini alalım. Aslında buraya bir sandık yapmam lazım benim. Enerjimiz bitti. Tazeliyorum. Bunun her şeyini alacağım. Güzel puan geliyor bu arada. Yeşil olarak. Evet, son bir yer kalmıştı. Onu da harcadım şu an. Buraya sandığı nasıl yapıyoruz? Hmm, buraya sandık yapılmıyor. Tamam, hemen şöyle bir şey yapayım. Güzel evime git. Şunları bırak. Şu an şey olduğu için o yüzden yani zaten bunu yakacağımız için puanı çok önemli değil bizim için. Evet, bunun her şeyini aldık. Yalnız her şeyini aldık, ona rağmen iki de bak. Keşke baksaydım ya. Nelerin eksi verdiğine. Neyse, sıkıntı yok. Bunu şimdi bir cızbız yapalım. Tamam, orada yansın. İlkel solaryum diyebilir miyiz? Şimdi bir tane daha ceset alalım. Mesela bunun her şeyini almışız mı? Muhtemelen. üçe üç, sıfır. Gerçi burayı kazınca yine burası sıfır olacak. Ama en azından şöyle bir şey yaparız. Taş mezarı şuraya aktarırız. Şunu da o yüzden çıkartalım. Evet. Tekrar bir ölü ata gideceğiz. Şurayı ise defin belgelerini satalım. İyi, Allah'tan cooldown'ı kısa ya. Hızlı doluyor. Bir de keşke şuraya alabilseydik. Hızlı kullanım alanına. Harika olacaktı. Şimdi gidip bir defin belgesi daha alıp bir cesede daha harakiri yapacağız. Ha bak şurada da pardon ceset çıkarma belgesi alacağız. Defin değil. Bir defin daha geldi bu arada. Free'den. Evet, ceset çıkarma belgesini aldık. Şimdi şunun muhtemelen zaten yok, bu değil. Bunun her şeyini almışızdır. üç tane kroket yedim. Evet, orayı halledeceğim. Ondan önce şurayı bir kapatalım. Benim küreğim... Ha yok, gerçi var. Niye elle kapatıyor anlamadım. Şimdi şu ahşap mezar çitini kaldıralım. On yerine taş koyacağız.
Güzel, yirmi sekiz oldu. Bir tane daha geldi yalandan. Şimdi bize kütük lazım yine. Ondan önce şu cesede bir... Oha ulan bu cesedin hiçbir şeyini almamışım ki daha ben. Al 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 al. Ama üstüm dolu. Bir saniye beklesin orada. Şöyle yapalım. Şunlardan yakacak odun elde edeyim. Takozlardan. Bunları böyle koyayım. Evet, üstümü bayağı boşalttım. Bu arada az kaldı şeye. Cuma'ya az kaldı. Parçaları kaçırmak istemediğim için mecburi olarak. Gerçi bir saniye ya. Acaba hangisi artı veriyor? Bağırsağını çıkartmayı deneyeyim be. Şu an bire beş. Bağırsak bayağı düşürüyor. Gerçi ağır yara da aldı. Neyse biz bunun her şeyini çıkartalım ya. Zaten bayağı ağır yaralı oldu. Evet, oyun artık uyu diyor bize. Şöyle yapacağız. Hmm, bize bir kütük daha lazım. Neyse hazır gece olmuşken yatalım bari ya. Ya da şurada iyice enerjimi bitireyim öyle yatayım. Depoda hiç kütüğüm yok mu bu arada? Bir tane var. Okey. Evet, uyuyalım bakalım. Fullledim. Şu... Aa, ulan daha hızlı yürümeye başladım. Hmm, uzun süre uykusuz kalmamak gerekiyor demek ki. Çünkü yavaş yürümekten nefret ediyorum. Oyunlarda. Sebebi uykusuz olmamızmış. Ceset yakmaya. Hadi bir de burada yakayım. Evet, şimdi eksi olan herhangi bir tane yok şu an. Şu sıfır olanları da düzenleyeceğim bir ara ama şimdilik çok gerekli değil. Mesela şu cesede biraz daha yatırım yapabilirim. Taş mezar gibi. Eğer öyle yaparsam otuza tamamlanmış oluyor. Yarın da zaten vaaz var. Bir tane taş mezar yapalım. Bunu da alayım. Tüh, bu kaldı. Şimdi çöp olan bir şey var mı? Ya şunu yok edebilirim ya aynen. Yalnız gübreyle bayağı hızlı oluyorlar. Şimdi şunları şöyle koyalım. Bunları da böyle koy. Taş mezar çit lazım bize. Ve mezar taşı. Taş parçam az var. Şurada taş olması lazım diyeceğim. Yok. Bunları da şöyle yerleştireyim. Okey. Şuralara nasıl iniyoruz acaba ya? Şu taş değil mi? İyi, güzel. üç tane. Şuradan da alınıyor sanırım. Yok, buradan alınmıyormuş. Kazılıyor mu? Kazılıyor. Nice. Kaç tane daha kazayım da belki sınırda kalır falan. Kaç taş mezar daha yaparız. Zaten oranın hepsini benim daha kaliteli mezarlığa çevirmem şart. Evet, bayağı taş topladım. Bir de biz varız işte. Kıs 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 kıs. Şimdi hatta şöyle yapayım. İkişer tane yapayım ikisinden de. Garanti olsun. Buna bayağı enerji yiyor. Ama taş mezar çitinin şöyle bir avantajı var. Maviye de veriyor. Aa, eşek geldi. Hazır eşek gelmişken bir ceset daha mı çıkarsam ben? Şunu hemen halledelim de kalitesi yani can sağlığı azalmadan. Evet, yağını al. Bunun derisini almayacağım. Full artı full şey olsun yani. Artı olsun. Evet, artı altı da şu an maşallah.
Hemen bu arkadaşı gömelim. Ulan gitsem yetişir miyim ya? Yetişiriz yetişiriz. Ölü at, reis, ticaret. Şu ikisini de satayım şuna. Evet, ışınlanma taşını bekleyeceğiz şimdi. Evet, doldu. Evime git. İyi, canı çok gitmemiş. yüzde dört gitmiş. Şimdi şurada en kötüsü hangisi? bire bir, iki kırmızı bir, iki üç, bire dört bu iyi, ikiye dört bu da fena değil. bire beş güzel, bire beş güzel. Hmm, üstümdeki yemek yetecek mi acaba? Hemen şunu gömelim. Evet. Taşı koydum. Direkt otuz oldu zaten. Şunu da koyalım. Şimdi şu arkadaşın yine her şeyini alacağım. Bu bölüm biraz yani buraya gitti ama yapacak bir şey yok. Rutin, rutin bir bölüm oldu biraz. Mecburi olarak. Tamam, şimdilik bu, bu parçalarını aldım. Kullan. Güzel evim. Gidip yatalım be. Çok uyumama gerek yok ya. Kalk. Yeterince dinlendik bence de. Şimdi kalbi, deriyi, meriyi, kanı, eti koydum. Aa, bunlar birer tane yer kaplıyor bu arada. Kalp falan. Diğerleri öyle değil de o biraz sıkıntı. Evet, yanımda bir tane beyin kaldı. Neyse, ihtiyacı olan veririz onda. İnanç için duayı yanımıza alalım. İnancı alayım. Hikayeleri alayım. Tamam, let's go. Bugün cuma vakti biliyorsunuz. Aa, bu arada sağ altta dayı onu da yazmışsınız yorumlara. Hayalet abi gelip şu sağ alttakini hallet falan demişti de o sağ alttaki hangisi acaba? Allah bilir hangisi. Neyse. Şimdi buraya daha sonra bakacağım. İlk bir vaazımızı verelim. Aa, psikoposla bir konuşayım. Kiliseyi şu an büyük yapabiliyorsa mezarlık iyi görünüyor. Umarım mezarlık Efendi Hazretleri'nin yüksek standartlarını karşılar. Evet, bir hikaye kazandık. Evet, artık burada olmaktan tiksinmiyorum. Şimdilik kiliseyi yükseltmek için bu seviyede tutman yeterli. Şimdi oyunun konuşma efekti sesi biraz düşük geldi bana. Kilise iyi görünüyor değil mi? Kilise ışıl ışıl parlıyor Efendi Hazretleri. Kasaba katedrali ile kıyaslanamaz ama bir kilise için bu hiç fena değil. Geriye sadece birkaç adım kaldı ve sonra kiliseyi yükseltebiliriz. Kiliseyi yükseltmek için balık da mı istiyordu bu ya? Bakayım bir psikoposa. Galiba evet. Bugün yükseltemedik. Bu neymiş? Makbul vatandaş. Allah Allah. Neyse. Şu bileşik duayı yapalım artık. Ne kadar ne gelecek harbi merak ediyorum. İnanç için dua. Garanti etmek için on gerekiyor. Tamam, ondan fazlası var. İnanca yüzde elli, paraya yüzde yirmi. Yani çok da bir şey vermiyor açıkçası şu an. Ulan doğru şey yaptım değil mi? Ya yanlış mı yaptım? Bir de çok az kişi geldi bak bugün. Yo, doğruyu yapmışım. dört tane buradan geldi.
İki tane de böyle mi verdiniz? Üç tane. Ulan zaten beş geliyordu ki. Ne anladım bu işten? He lan bunu bir kere yapınca sürekli üstümde mi kalıyor? Şimdi oldu bak. Ben tek tek atımlık sanıyordum bunu. Para güzel gelmiş yalnız. Bir buçuk gümüşe yakın para gelmiş. Tamam, sıkıntı yok. Hmm. Bak üç tane şu an şey yapabilirim mesela. üç tane temiz e, şu şundan yapabiliyorum. Yap gitsin. Çalır. Enerjim yok. He tamam. Şimdi anladım. Burada olasılık hesabı işliyor. Hikaye gümüş verme olasılığı burada yüzde yirmi idi. O yüzden yine bronz verdi bana. Anladım. Neyse halledeceğiz, onu da halledeceğiz. Mesela burada birleşik doğa bir sürü var. Bizde şu an bu var. Neyse şu anlık bir tane birleşik doğa yeterli bize. Mezardaki cesetle elden geçir. Tikle. Tüccardan ipek al. Tikle. Diğer bazı kadar mezarlığı kalite otuz yap. Şunu da tikliyorum artık. N P C'lerle ürün hasat yap. Tamam. İnancı artık biraz biriktirelim. Şu şarkıcı kıza da gidelim. On inançla. Ha, şurada ceset vardı bu arada ama üstüm full zaten. Şuradaki bir cesedi de taş, çit ve mezarla değiştireyim. Çit ve mezar taşıyla daha doğru. Üf, yine yağmur başladı. Mesela şu fena değil. Şununkini değiştirebilirim. İyi güzel. Kalite otuz dört oldu. Gayet iyi. Şimdi güzel evime git. Şu eski takozlardan odun elde ediyorum. Şimdi yağmur sesi inanılmaz fazla ya. Şöyle biraz mecbur kıstım ana sesi. Şunu da buraya koyalım. Şu hikayeler, notlar falan. Ee, bunları nereye koyuyordum ben? Aynen buraya koyuyordum. Duaları da, inancı falan her şeyi buraya koydum. Bir tek defin belgesi kalsın üstümde ve yatalım. Sesi tekrar açabilirim. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Oho, ne yağmurmuş be. Tahta kirişi yapabiliyor muyuz artık? Yetiyor mu puanımız? Ahşap kiriş pardon. Yok, hala yetmiyor. Ekinlerimiz olmuş. İpek aldığımıza göre artık mülteci kampına biraz abanabilirim. Gübrelerimi koyuyorum. Bir ara gidip biraz daha tohum almam lazım. Evet bak bu sefer sadece üç tane ekin çıktı. Ama diğer üçü de üç, üçer tane kalmış yani. Hatta dört tane üçer tane var. Dediğim gibi bir ara gidip ekin alacağız mecbur. Oo bak mesela lahana turşusu. Yapımı da kolay. Şöyle sandviç falan da yapabilirim. Üstümüze tuz alalım. Bir beş tane. beş tane lahana turşusu yapıştır. beş çarpı üç on beş tane verecek. Güzel. Kullanım etkisi de güzel. Enerji tüket, yani enerjinin gidiş hızını yavaşlatıyor. yirmi tane hamur yapalım. Ben onları yaparken burada bize havuçlu koket yapsın. yirmi sekiz tane iyidir. Çalış çalış.
Böğürtlen suyu ne işe yarıyormuş? Ona bakayım. Hmm, jöle yapmaya yarıyor. Kırmızı jöle yapmaya yarıyor. Bakayım var mı? Tüh. İki tane daha olsa yapabiliyor. Neyse şimdi şuradan suları üstüme alayım. Ee, ekmek alalım. Yeterli. Şu hamuru bırakayım mesela. Buğdayı bırak. Şunları bırak. İpek üstümde mi? Üstümde. Mülteci kampına let's go. Mutluluk nasıl agalar? İyi, hala iki doksan yedi. Fena değil. Hmm. Ahşap çubuk gerekiyor. Tamam. Şu su kuyusunu da yapabilirim aslında ya. Neyse yemek bırakalım. sekiz tane ekmek. altı tane su. Mis gibi yüzde on altı mutluluk verecek onlara. Işınlanma taşı yenilensin. Gidip ahşap çubuk almam lazım çadır için. dört tane ahşap çubuk istiyor. Okey. Eve geldim. dört tane alalım. Şimdi acaba üstümde bir tane defin belgesi var. beş buçuk gümüşüm olmuş. Bugün yanılmıyorsam tüccar da burada. Aa bak şuradaki cesedi unuttuk ya. Şunu da halledeyim de. Oha, cesette günah parçası var. Bu ne? What the fuck? Hmm. Belli başlı cerrahi hata yapınca geliyor sanırım. Vay be. Eksi beş bir ceset. Şöyle koyalım. Şu an tüccar buradaysa bile çoktan gitmiştir. Neyse biz kampa gidelim. Yeni çadır yapalım. Ayarlarız. Hepsini ayarlayacağız. Ee, ha, şuraya. Okey, şöyle inşa edelim. Nice o. Mülteci mutluluğu oranı dörde çıktı doğal olarak. Yeni mülteci getirmek için de bir tane mutluluk kasmam lazım. Evet. Şöyle yapalım. Bir tane ekmek bırakayım. Zaten daha fazla bırakınca bir şey değişmiyor. Suya yine abanalım. Ben şuraya bir de su kuyusu yapayım ya. Hayrına. Ne istiyor? on iki taş, iki basit demir parça. Ha, üç de mutlu, mutluluk. O biraz zor. Bu devirde mutluluk mu kaldı kardeşim? Neyse şu işi de halledelim de cesedi yakalım. Evet, sekiz tane kütük yap. Yani şöyle diğer tarafa yollamadan biraz bronzlaştırıyoruz kardeşim. İyi tarafından bakın. Oyunun sesi de böyle çok kısık kaldı ya. Yağmur yağmadığı zamanlarda. O denge biraz kötü olmuş. Evet. Cızbız. Evet, bir not daha alayım ben buraya. Balıkçılığa başla diye. Ve evet canlarım, bir bölüm daha sona geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Lütfen bölümlerin devamlılığı ve hızlı gelmesi açısından beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Gerçekten benim için çok önemli. Bilgisayarın başına oturmam da bayağı teşvik edici oluyor. Bu arada merak etmeyin, diğer bölüm hızlı gelecek. Bir iki gün içinde sizde olur. Birazcık yoğunluğum vardı. Azalıyor. Dönemsel. Dediğim gibi inşallah bir gün YouTube ana mesleğim haline gelir. Günde üç tane video atmazsam gönül koyarsınız o günlerde. Neyse efendim, diğer videolarda görüşmek üzere. En önemlisi de keyifli kalın.